Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videomuzda sizlerle beraber T P-Link'in N C dört yüz elli Wi-Fi kamerasını inceliyoruz. T P-Link N C dört yüz elli dükkan, ofis veya şirket değil de daha çok ev kullanımı ve güvenliği odaklı cloud yani bulut tabanlı bir kamera. Turkuaz renkli ana özellikleri vurgulanan hoş kutusundan kameranın kendisi, duvara sabitlemek için açı ayarlı standı, duvar ve tavan kurulumu için vidaları, kablosuz kullanım için anteni, on iki volt bir amper adaptörü, kamerayla aradaki mesafe uzarsa kullanabileceğiniz iki buçuk metrelik adaptör uzatması, R J kırk beş kablosu üzerinden kameraya elektrik aktarmak için pasif P O E enjektörü, bir nokta iki metrelik R J kırk beş kablosu ve alışılageldik dokümantasyonlar çıkıyor. Ürün üç yıl garantili. Ev içi kullanımı odaklı dedik. O halde tasarımı da önem taşıyor. Parlak beyaz renkli sert plastik gövdesiyle şahsen beyaz gri odaklı stüdyomda gayet iyi bir uyum yakaladı diyebilirim. Altındaki tutucu kauçukla olduğu yerde kalıyor. Kontrol edilebilir hareketli bir yapıda olduğundan aslında üç parça. Taban, kameranın üzerinde bulunduğu sağa sola dönebilen modül, ki ses alabileceğiniz mikrofon ve ses gönderebileceğiniz hoparlör burada, onun da üzerinde yukarı aşağı hareket edebilen kameranın ve infrared aydınlatmanın olduğu modül var. Önündeki led ile durumunu kontrol edebiliyorsunuz. Yeşil yandığı vakit bağlantı, cihazın kendisi, her şey hazır demek oluyor. Cihazın arkasında ilk olarak iki nokta dört gigahertz bandında üç yüz megabit hıza ulaşabilen antenin girişi var. Yanında R J kırk beş portu, altında üzerine kayıt alabileceğiniz microSD kart girişi ki otuz iki gigabayta kadar kart takabiliyorsunuz. Ardından güç girişi ve güvenli bağlantı için V P S butonu konumlandırılmış. Teknik detaylardan bahsedelim biraz. Kamera bir bölü dört inç progresif tarama yapabilen bir megapiksel f iki sıfır diyaframlı ve yetmiş beş derece açılı bir sensöre sahip. yedi yüz yirmi p otuz kare saniye kayıt alabiliyor. Hareketli yapısı sayesinde üç yüz derece yatay, yüz on derecede dikey hareket edebiliyor. Üzerindeki mikrofon ve hoparlör ile çift yönlü ses akışı sağlıyor. Hareket algılayabilen kamera infrared led aydınlatmasıyla gece otomatik olarak siyah beyaz çekimi geçiyor ve yaklaşık sekiz metreye kadar karanlıkta görüntü alabiliyorsunuz. Kurulumla başlayalım. İsterseniz adaptör üzerinden güç verip R J kırk beş ile bir modem veya router'a kablolu kablosuz olarak bağlayabilir ki biz yine T P-Link'in Archer V R iki bin altı yüzüne bağladık veyahut P O E enjektör ile gücü de R J kırk beş üzerinden kameraya ulaştırabilirsiniz. Uzun mesafede kablo karmaşasından kurtarıyor. Peki N C dört yüz elliden nasıl görüntü alacağız? Nasıl görüntü kaydedeceğiz? Telefon veya tabletten kontrol için Android ve iOS'ta mevcut T P kamera uygulamasını kullanıyorsunuz.
Kullanımı kolay arayüzünden modeline göre kameranızı belirleyip ekliyorsunuz. Sonrasında da t p link cloud nokta com üzerinden üyeliğinizi girip mesela bilgisayarınızla ya da telefonunuzla uzaktan canlı yayın akışı alabiliyor, kamerayı istediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz. Mobil uygulama arayüzü sistem arayüzünden biraz daha sade. İlk etapta iki kademeli görüntü kalitesi ayarı, gün ışığı, gece ya da bu ayarlar arasında otomatik mod seçeneği, görüntüyü döndürme, tuşlarla yönlendirme ki görüntü üzerinden sağa sola çekerek de yönlendirebiliyorsunuz kamerayı ve mikrofonu açıp kapama butonu var. Altında da canlı akışı kullandığınız aygıta kaydedebileceğiniz, fotoğraf çekebileceğiniz veya kameranın üzerindeki hoparlör üzerinden mesela evdekilere seslenebileceğiniz bir buton var.
Burak, Mac'i karıştırma. Aman be.
Sesi anlaşılır ve on üç on beş metrekarelik bir odada duyulabilecek kadar yüksek seviyede. Gerçi biraz daha yüksek olmasını isterdim. Üzerindeki mikrofon da aynı odanın en uzak köşesinden gelen sesleri de dışarıdaki sesleri de alabilecek kadar duyarlı. Hareket ve ses tespiti. Hareket tespiti için kameranın baktığı yönün tamamını veya belirli alanlarını taraması için görevlendirebiliyorsunuz. Düşük, orta ve yüksek şeklinde hassasiyet ayarı var. Yüksekte en ufak hareketlenmede dahi sizi uyarıyor. Orta mod en iyisi. Ses tespitinde ise o an kamera etrafında ne kadar ses olduğunu, hangi sınırdan sonrasını uyarı vermesi gerektiğini belirleyebiliyorsunuz. Buradaki ses seviyesini biraz yukarıda, hassaslığı da orta ayarda tuttum. Zira yüksek hassaslıkta eviniz biraz yol üstü bir yerde ise dışarıdaki seslerde uyarı vermesine sebep olabilir. Bildirimleri e-mail veya telefon uygulaması üzerinden alabiliyorsunuz. Daha önce seçtiğim yerde gece ve gün vakti hareket oluşturdum. Uygulama üzerinden bildirim en geç beş altı saniye içerisinde geliyor. Mail üzerinden gelen bildirimlere de sesin veya hareketin oluştuğu anlar yansıyor ki ayda altmış mail ile sınırlı gibi. O anların video kaydı da üzerindeki hafıza kartına alınıyor. Kayıt kalitesi olası bir hırsızlık durumunda eşkali belirleyecek kadar iyi. Karanlıkta da iddia ettiği gibi sekiz metreyi aydınlatıyor, yine eşkal belirleyecek kadar detaylı kayıt. Dinamik aralığı ise ortalama bir yerlerde. Görüş alanı ise istediğim kadar geniş değil. Kart olarak on altı gigabaytlık bir kart hayli işinizi görür. Zira çektiği bir dakikalık video ortalama bir nokta yedi megabayt civarı tutuyor. Şunu da ekleyelim. N C dört yüz elli bir yazılım güncellemesiyle beraber yirmi dört saat çekim yapabilme yeteneği kazanmış bir cihaz. Saniyeye göre değişir tabii ama tam bir günlük çekim bir buçuk iki gigabayt civarı tutuyor. T P-Link N C dört yüz elli açıkçası yaşadığı muhit itibarıyla güvenlik anlamında işime yaramadı değil. Uzaktan erişimi kolay olması, kurulum anlamında kablosuz bağlantısı, tam hareketli yapısı ve ses ve hareket sensörleri derken Benim daha çok güvenlik amacıyla kullanmak istediğim bir ürün oldu. Evimin kapısına koyup hareket algılayıcıdan kilit bölgesini seçim içerisine aldım mesela. yetmiş beş metrekarelik evin diğer ucundaki Archer V R iki bin altı yüze rahatlıkla bağlanabildi. Gözüme çarpan tek eksisi yetmiş beş derecelik açısı. Çok daha geniş açılı rakipleri var. Lakin bir yandan da N C dört yüz elli en yetenekli olanlarından. Ev içerisinde de gayet kullanışlı. Zaten tasarımını stüdyomdaki duruşuyla hayli beğendim. Öyle sadece bir kamera gibi gözükmüyor. Küçük çocuğunuz olur, evcil hayvanınız olur veya gözünüzün önünde olmasını istediğiniz başka bir şey. N C dört yüz elli sayesinde bu tür şeyleri göz önünde tutabiliyorsunuz. Benim gibi komşu çocuğuna bilgisayarıma dokunma diyebiliyorsunuz mesela. Uzun lafın kısası, evin kontrolünü ve güvenliğinizi elinizin altına alabileceğiniz, almayı unuttuğunuz anlarda da size hatırlatan, kullanımı kolay bir kamera T P-Link N C dört yüz elli.
Böylelikle bir inceleme videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.